Merhaba arkadaşlar, ben axox. Bugün size Dugecraft'ta kolay para kazanma taktiği göstereceğim. Hadi başlayalım. Başlamadan önce arkadaşlar size 5-10 tane taktik göstereceğim. Ama arkadaşlar bunun karşılığında sizden abone ve like istiyorum. Umarım abone ve like atarsınız. Hadi o zaman başlayalım. Arkadaşlar ilk önce Dugecraft arkadaşlar bir Tomris sunucusu. Dünya haritalı bir Tomris sunucusu. Kendi nasıl diyeyim, kendi krallığınızı kurup gelişebileceğiniz sunucu. Hemen size nasıl kolay para kazanabileceğinizi göstereyim. Arkadaşlar videoda belki fark etmişsinizdir. Bakın burada bir farm var. Burada bir farm var. Burada bir farm, burada bir farm var. Arkadaşlar en kolay para kazanma taktiği benim için farmdır. En kolay para kazanma taktiği benim için farmdır. Bakın şundan tek hasatta 600 akçe geliyor. Tek hasatta 600 akçe. Aynı zamanda şundan da aynı şekilde. Şundan da bakın hatta şöyle farmer yazayım. Bakın mesela burada 450 tane şey var. Şöyle hepsini çekeyim. Ben bunu mesela hemen şöyle sergiye çekeceğim. Bakın şunu şuraya koydum. Bak mesela 4 akçe kazandım. Yani mesela ben bunu kanka AFK bırakıp 2 saat beklesem belki hani 1000 akçe kazanırım. Aynı zamanda bu patates tarlasını hani her gün her gün sat ederseniz bayağı sağlam para kazanırsınız. Mesela gördüğünüz üzere hani 400, 500, 500 falan kolay bir para kazanma yöntemi. İkinci para kazanma yöntemimiz arkadaşlar market. Dümdüz market. Bakın mesela benim burada Sem AVM diye bir marketim var. Bakın burada ucuza ürünler satıyorum. Mesela kemiğin tanesini 50 kuruşa. Sonsuzluk var. Lapis var. Gerçekten de iyi para kazanıyorum. Hani 221 para kazandım. Yani gerçekten de iyi para var. Arkadaşlar başka ürün satma, yani şöyle diyeyim. Oyuna gerçek para yatırıp hani TL yatırıp arkadaşlar siteden ürünler alıp bunu satmak. Mesela arkadaşlar ben nasıl diyeyim size, hani ben nasıl göstereyim, durun arkadaşlar. Şurada ben spam yıllarım var. Bekleyin. Spam yıllarıma bir gitmem lazım daha detaylı gösterebilmem için.
Arkadaşlar mesela şunları sadece arkadaşlar para yatırarak alabiliyorsunuz. Arkadaşlar şunların piyasası 1500 akçe arasında değişiyor. 1500 akçe. Satlık varsa hatta daha net göstereyim. Satlık yok. 1500 akçe arası değişiyor fiyatlar. Yani bayağı da pahalı satanlar var. Türlerine göre de fiyat değişiyor. Oyuna para yatırıp bunu da hani onunla itemler alıp satabilirsiniz. Veyahut da mesela size bir taktik göstereceğim. Ben şu an bunu kullanıyorum. Arkadaşlar ben size dedim ki az önce ucuz ürün satıyorum. Bakın şimdi. Ucuz ürün satıyorum. Niye? Arkadaşlar şimdi bakın ben buraya T-Span Redengard yazdığımda benden normalde 10 akçe istiyor, tamam mı? 10 akçe. Şimdi bakın ben buradan 10 akçemi alıyorum. Bir de adam üstüne buradan alışveriş yaptığında ben zaten baya baya bir kar elde ediyorum. Yani mesela sen sadece buraya bakmaya geldiğinde bile ben 10 akçe alıyorum. Bakın o yönden bakmanız lazım. Sen sadece buraya T-Span Redengard yazdığınızda zaten benim cebime 10 akçe geliyor. Sen ürün almasan da benim cebime para giriyor. Yani bu şekilde ben şahsen hani yine bu kadar işte para yaptım. Ve hatta şöyle de bir şey yapabilirsiniz. Hatta göstereyim. Arkadaşlar ben bu camiyi kendim yaptım. Redengard Merkez Cami. Bakın. Bu camiyi kendim yaptım. Burada da abdesthane var. Bakın ben bu camiye girişi 10 akçe yaptım. Ve gerçekten de iyi adam çekiyor. Ve ben hani şahsen böyle bazen hani savaş zamanı falan burada şükür namazı falan kılıyoruz oyunda. Bayağı da eğlenceli oluyor. Yani abdest falan alıyoruz. Yani arkadaşlar şöyle diyeyim. En kolay para kazanma yöntemi farm. Farm yapmanız daha sağlıklı olur. Hem de daha ucuz. Maliyeti ucuz farmlar var. Şeker kamışı en başta geliyor. Yine patates farmı. Hani istiyorsanız Nether yumrusu farmımız vardı şurada bir yerde. Şurada bir yerde az var ama yani var. Yine Nether yumrusu farmı biraz daha tabii şey pahalı. Pahalı biraz ama hani onu da yapabilirsiniz yani. Yani böyle böyle gerçekten kolay para veya işte buradan işte slash ah yazıp burada ürünler de satabilirsiniz. Ama benim önerim arkadaşlar farm yapmanız. Farm yapmayı bilmiyorsanız yorumlara yazın. Bir sonraki videoda en çok istenen farm şeklini kendim yapacağım. Görüşmek üzere. Bay bay. Seviliyorsunuz.